Hayat Deyince'nin bu akşamki konukları Vedat Sakman ve Serhat Tutumluer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu Bademler Köyü'nü gördünüz mü üstadım?
Tabii, tabii biliyorum.
Gittiniz mi oraya?
Evet, biliyorum Bademler.
Muhteşem bir köy. Serhat, sen görebildin mi?
Ben göremedim.
Mutlaka git.
Okudum sadece.
Hele ki senin gibi böyle bir tiyatro sevdalısı, bir tiyatro sanatçısı, çok etkileneceksin o köyden.
Ya <laughs> teşekkür ederim.
Evet.
Harika. Köyün üç yüz kişilik tiyatro sahnesi var.
Yerleşik bir kültür tabii. Çok geçmişten bugüne çok yerleşmiş.
Çok.
Çok örnek bir yerdir orası. Yıllardır zaten biliyorum onu, evet.
Evet. Ve ilk oyuncak müzesi de aslında orada açılıyor. Arkeolog Musa Baran. Köy çocuklarının kendi yaptıkları oyuncakları topluyor Serhat ve evinin iki odasını müze yapıyor.
Öyle mi?
Tabii yani müze sözcüğü olarak elbette ki biraz ağır kaçabilir ama müze diyorsa müze olsun. İlk orada açılıyor. Böyle bir yer. Ve hemen mezarlığın kapısından içeri tekrar girelim sevgili Berşan. Rica ediyorum. Ya bak Serhat, burası seni çok ilgilendiriyor. Köyün mezarlığı tekçe. Hayattayken o köylünün oynadığı tiyatro eserindeki rolünün adı.
Rol adları.
Nişon Emmi, Sarı Çocuk, rol adları. Ya mezarın bir tarafında orada yatan insanın adı, doğum ve ölüm tarihi yazıyor. Mezar taşının arkasında ise hayattayken köy tiyatrosunda oynadığı rolün adı. Mişon Emmi, Sarı Çocuk. Böyle bir mezarlık var bu Anadolu'da.
Hafızam beni yanıltıyor mu? Susuz Yaz filmi burada mı çekilmişti acaba?
Bravo üstadım. Çok haklısınız.
Bademler'de değil mi çekildi? Evet.
Susuz Yaz filmindeki o insanlar, ben hala o filmi izlediğimde çok duygulanırım. Ee,
Olağanüstü bir filmdir yani.
müthiş bir filmdir ve Bademler Köyü oynuyor ama ne güzel oynuyor.
Oo. Evet.
Çünkü hepsi oyuncu Serhat. Hepsi oyuncu. Tekçe, Durana.
Evet.
<laughs> Böyle bir mezarlık dünyada var mıdır? He? Hiç sanmıyorum. Ya, müthiş bir zenginlik değil mi?
Hiç ben de sanmıyorum.
Şu bile Ege'nin, bizim kültürümüzün, sanata olan ilgimizin
Evet.
Evet, evet.
bütün dünyaya tanıtılmasında ne önemli bir satranç taşı aslında. Bunu görsek, oynayabilsek. Hemen giriyorum öyleyse ben köyden söz ettik de <laughs> Vedat Üstadım, izninizle Serhat'a sorayım. Çünkü onun hakkında bildiğim Eskişehir'de oluşun ve bir köyden bahsediyorsun seninle yapılan kimi söyleşilerde.
<laughs> Evet. Ee, anne tarafımın köyü. Adapazarı Turgutlu Köyü.
Turgutlu Köyü.
Pamukova'ya bağlı Turgutlu Köyü.
Nasıldı o köydeki günlerin? Yazın tatile gidiyordunuz herhalde.
Aa, e, tabii işte yaz tatilleri, on beş tatiller. O zaman e, rahmetli büyük babam ve anneannem sağ tabii. E, bütün çocukluğum orada geçti. Hiç de kopmadım. Hala daha giderim. Hala daha giderim.
Oyuncu bir Serhat mı vardı orada da? Yani böyle hani oyunlarda vardır ya, öne çıkan, yönlendiren, kendi senaryosuna bütün çocukları katan.
<laughs> Yok ya, aslında oradaki arkadaşlıklarım hani e, büyüdükten sonra çok e, arayış içerisinde olduğum arkadaşlıklar. Aradığım, zor bulabildiğim arkadaşlıklar. Çok samimi arkadaşlıklar çünkü. Sadece toprak, su ve havayla bütünleşmiş.
Güzel.
E, bilgiyle yoğrulmuş tabii olabildiğince. Köy ilkokulu var ki yapım aşamasını büyük babanın muhtarlığında döneminde başlamış olması çok değerli bir şey benim için. E, çok güzel günlerim geçti. Hala daha geçiyor.
Vedat Üstadımın çocukluğunda dört kardeş olduğunuzu biliyorum, değil mi?
Evet, dört kardeşiz. Orta Anadolu kökenliyiz biz. Kayseri doğumluyum ben mesela.
Evet.
Ve de ilkokul ve ortaokul dönemlerimi Konya'da okudum. Ee, o dönemler tabii dediğiniz gibi tamamen kırsal oralar. Yani şeyi yakaladım ben mesela. Elektrik yoktu daha benim ilkokul dönemimde.
O gaz lambaları altında mı çalışırdınız?
Gaz lambası, babaannem bir de ekonomi yapardı. <laughs> Akşamları biraz kısardı fazla gaz gitmesin.
Eyvah. Ekonomik babaanne, dört kardeş, ders çalışacak.
E, e, savaş sonrası tabii yani.
<laughs> Aa, doğru.
Evet tabii.
Sokak sokak lambalarında ders çalışan insanların öyküleri bize anlatılırdı ve işte bakın e, böyle okuyan çocuklar da var diye evinizde gaz lambası var çalışmıyorsunuz diye konuşurlardı <laughs> bize çocuk.
Zor yıllar. Ya ben de ezildim onun altında, biliyor musunuz?
Evet.
Bana da çok söylerdi annem ve babam. Böyle ders çalışırken bu elektriğin kıymetini bil yavrum.
Ya.
Sokak lambaları altında ders çalışanlar gördük biz.
Ya benim dayımın öyle çok güzel tabii. Rahmetli büyük babamın işte köyden girince böyle bir aklıma geldi.
Ee?
Ee, büyük babam okuyamamış bir adam tabii. İlkokul üçüncü sınıfa kadar zar zor bitirmiş bir adam. Ee, okumaya çok hevesi ve düşkündü. Ee, üç çocuğu var. Üçünün de çok okumasını istedi. İşte annem ilk çocuk ve iki de dayım var. Dayım bir gün e, bir soruyu çözemiyor. İşte gaz lambası eşliğinde. Büyük babamla uğraşıyorlar, çözemiyorlar. Köy ilkokulu alıyor lambayı eline. Yürü diyor, gidiyoruz. Ya baba işte yok diyor. Şimdi gidiyoruz. Bu bir ödev. Yapamadık.
Aa, çok güzel.
Öğretmenin kapısını çalıyorlar.
Hmm.
Öğretmen kapıyı açıyor. Ne oldu? Ya diyor, bu soruyu çözemedik. Yani
Çok güzel.
Ne kadar önemsememe.
yardımcı ol.
Çok güzel ama.
Yarın çünkü şöyle olmasın. Bir de küçük bir hikaye daha. Yani eğitime bu kadar meraklı insanlar. Onlar tabii köy enstitülerini falan görmüş
Evet, evet.
Çok doğru.
insanlar. Oralardan gelmişler yani. Ve e, köy öğretmenine büyük babam e, ilçeye gidip işte at arabalarıyla o dönemde e, kalemler, silgiler alıyormuş. Öğretmene veriyormuş. Diyormuş ki soru sor, bilirse hediye et.
Aa, çok güzel.
Tabii dayım şimdi izliyorsa çok duygulanır.
Harika.
Koşa koşa geliyormuş dayım elinde kalem. Babacım babacım soruyu bildim, öğretmen bana kalem ver.
Kazandım, kazandım diye.
Aferin oğlum diye.
Çok güzel. Şimdi Vedat abi, sevgili Serhat tabii çok güzel çocukluğuyla ilgili ne güzel senaryolar.
Ha, hediye veriyor.
Hemen oyunu kuruyor. E, tiyatroyu sahneyi kuruyor. Ne kadar güzel.
Evet, evet.
O gaz lambası yürüttü bizi, değil mi?
<laughs>
O öğretmenin kapısına getirdi bizi.
Resmi gördük hemen orada, evet.
Gördük değil mi?
Evet.
E peki Vedat Sakman'ın çocukluğunda müzik nasıl başlıyor müzik?
Yani müzik babam Orta Anadolu folklorunun kaynak kişisidir. Mazhar Sakman Orta Anadolu folkloru da e, çok ismi bilinmez ama kaynak kişidir ve bir, bir, bir bilenler bilir.
Evet. Ünlü. Tabii masal. Bilenler çok iyi biliyor. Çok saygıyla.
Çok türküleri vardır derlediği. E, evde tabii kendime geldiğim anda etrafımda enstrümanlar hep oldu. Ama şöyle ilginç de bir şey vardı kendimin de çok hayret ettiği. O dönem işte yeni radyolar daha yeni başladı. Şey radyolar. Babam da meraklıydı böyle şeylere. Eve bir radyo aldı. İşte orada mesela böyle kısa dalgadan bir şeyleri çevirip klasik müziklerde dururdum mesela. O, o, o yerde kursaldayız.
Çok hoş.
Şeyin, etnik müziğin içindeyim. Halen de çok seviyorum tabii ki o zenginliği şeyi. Ama Demek ki böyle bir yatkınlık <laughs> bir şey o neyse onun adı.
Çok güzel. Ya ben bu İstanbul Teknik Üniversitesi Radyosu'nun arşivine bir ara dadanmıştım.
Evet.
Orada çalışıyordum. bin dokuz yüz ellili yıllar işte. İstanbul Teknik Üniversitesi Radyosu. Din isteyici, yani dinleyici mektupları geliyordu. İstek şarkılar üzerine. Bir şey şöyleydi. Efendim, yanlış anımsamıyorsam biz Diyarbakır'ın Bismil ilçesindeki falanca köyde kahvesinde toplanıp programımızı dinliyoruz. Bismil'in bir ilk köyünün kahvesi.
Evet, evet.
Efendim geçenlerde Bach'ın Mi majör keman konçertosunu çalmıştınız. Çok sevdik. Onu tekrar eder misiniz?
<laughs> Ne kadar güzel.
İnanılır gibi değil ya ama var.
Var var bunun örnekleri daha sonra da yeni yakın iki üç sene önce de bir radyo kanalı böyle aynı dediğiniz gibi bütün varoşlara yayın yaptı ve de hikaye öykülerini anlatarak klasik müzikler dinletti ve oradan ciddi bu dediğiniz gibi isteklerin geldiğini ben kendim şahit oldum yani.
İstek, istekler geldi. İşte onlardan biri de Vedat Sakman radyoda dinliyor.
Demek ki olmaz diye bir şey yok. <laughs> Evet.
Çok güzel. Ha, siz de o, o doğumlusunuz değil mi? Radyodan dinleyerek, ilgi göstererek.
Evet. Yani neden klasik müzik veya caz müziği? Yani bunlar milliyeti olmayan insana dair e, müziğin bilimi ve o bilimin en uç vardığı yer olduğu için önemli olduğunu düşünüyorum. Evrensel müzikler bunlar, bu bahsettiğimiz şeyler.
Çok doğru.
Etnik müzikler etniktir ve çok güzeldir. Yani Norveç Laponlarının şarkıları da çok güzeldir.
Müthiş, bayılırım o gırtlakla değil mi?
Japonların shakuhachi ile çaldıkları ağlarsınız.
Çok doğru.
Bizim türkülerimizde mahvolursunuz o hayat felsefesine şeye. Ama bir de bir evrensel bir müzik vardır yani.
Peki ilk çaldığın enstrüman o Mazhar Hoca'nın toplamış olduğu enstrümanlar arasında.
Galiba. Ee, ya o evin içindeki bütün enstrümanları <laughs> denedim ya. Bağlamadan tambura kadar e, başlayan piyano da vardı evde tabii ki. Babam o, o, konserva o, dönem, o, dönemin, o dönemin e, mızıka okuluydu konservatuvarlar. Oradan mezun bir insandı. Eğitimli bir müzisyendi. Evde piyano da vardı tabii. Hepsini e, yoklaya yoklaya geldim yani. <laughs>
Çok güzel. Kaç kardeştiniz siz?
Evet. Biz dört kardeşiz.
Dört kardeşiz. Ne güzel.
Ee, birisi de edebiyatçı aslında. Şu anda da o Konya'da yaşıyor.
Evet.
Tahir, Tahir Sakman diyor. Onun da kitapları, şiir kitapları şunlar bayağı o yörede e, bilinen şey bir kadın.
Evet, biliyorum. Dört kardeş olduğunuzu biliyorum. Şunun için sordum sevgili Serhat. Ee, ben e, Berlin'deydim bu hafta sonu ve bir antikacıdan Red Kit ve Daltonların oyuncağını aldım.
<laughs>
Daltonlar da dört kardeş.
Dört kardeş.
Bunların adlarını anımsadı mı Serhat?
Ee, Joe, e, Jack, William, Avarel.
Joe, Jack, William, Avarel. Vedat Üstadım sen kaçıncıydın?
Ben e, William.
William.
William, evet.
Üçüncü. Çok güzel.
<laughs>
Siz kaç kardeşsiniz Serhat?
<laughs> Dört.
Aha, güzel.
Güzel.
Geldi. Şimdi dur bakalım kaçıncı. Bir dakika, bir dakika.
Serhat sen hangi kardeş?
Bir dakika.
<laughs>
Serhat Tutumluer de dört kardeş.
Ee, Avarel.
Kaçıncıydın Serhat? Ha? <laughs>
Oo,
En büyükleri, en büyükleri. Peki çizgi romanın ha,
Yok, en küçükleridir Averell değil mi?
Yok, en büyükleri.
Yavarel en büyükleri. Sen küçüğü müsün?
En küçüğüyüm ben.
Ha, Joe, Joe'sun sen, bu, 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 bu.
Joe, Allah <laughs> evet.
Hayır ama en yaşlısı Joe değil midir o?
Yok, bu, e, aa doğru diyorsun. Haydi bakalım.
Yani en küçük boy adına en büyükleri
Hayır, en küçüğü Joe.
Joe'dur en küçüğü.
e,
En küçüğü Joe değil mi? Ben de öyle biliyorum.
Ya yok,
abi
Ha,
boy olarak değil.
abi olarak
boy olarak.
Doğru söylüyor. Yanlış bir şey yapıyoruz biz. Doğru söylüyoruz.
Doğru diyor ya. Bunlar boy o, <laughs> ters orantılı. Yani boy olarak en küçük olan yaşça en
Doğru.
en
Yaşça
büyük, boy
büyükleri.
en büyük.
olarak en büyük olan yaşça en küçük.
Yani ben öyle hatırlıyorum en
En küçük.
O zaman sen şimdi
azından. Averell oldum yani.
Averell oldun.
<laughs>
Kusura